Ataullah İskenderi rahmetullah aleyh, şayet bir kul mahlukatın esrarını, sırlarını bilse ama istidraç yoluyla, ama keramet yoluyla mahlukatın gizli bilgilerine vakıf olsa, hiç kimsenin bilmediği sırlarını bilse mahlukatın, senin benim. Eğer bu insan Allah'ın ahlakıyla mütehallik olmamışsa, Allah'ın ahlakıyla ahlaklanacak derecede bir kemale ulaşmamışsa, etrafındaki insanların esrarını bilmek, gizli hatalarına vakıf olmak bizim için çok büyük bir baş belası olur. Çok büyük bir musibet olur, çok büyük bir sıkıntıya sebebiyet verir. O zaman biz Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmadan önce birbirimizin sırlarına vakıf olsak bunu farklı yerlerde kullanmaya başlarız. O cumhurbaşkanı olmasın diye ifşa ederiz. Bütün dünyaya rezil ederiz. Ayak kaydırırız. Koz olarak kullanırız. Elindeki imkanları gasp etmek için bu gücü kullanmaya başlarız. Ama Allah'ın ahlakıyla mütehallik olduktan sonra Cenab-ı Hak kulların ayıplarını görür ama settardır. Allah günah örtendir. Hatta öyle ki sadece bizim günahlarımızı başkalarından örtmüyor Cenab-ı Hak. Daha da ötesi var. Bizim günahlarımızı bizden bile örtüyor. Bizim kusurlarımızı, bizim beşeri zafiyetlerimizi bile Cenab-ı Hak bizden örtüyor. İnanın şu andan itibaren bu gece, yarın ömrünüzün sonuna kadar yapacağınız hataları, gafletleri, günahları, isyanları, kötülükleri Cenab-ı Hak senden benden gizliyor. Eğer bunları şöyle aradaki perdeyi kaldırıp da bize gösterse artık hiçbir şey bizi mutlu edemez. O kadar mahzun bir hayat yaşarız ki, o kadar üzüntülü bir hayat, o kadar kederli bir hayat yaşarız ki hiçbir şey bizi mutlu etmek için yeterli olmaz. Allah'ın bizim zafiyetlerimizi, eksiklerimizi bazen bizden bile gizlemesi Cenab-ı Hakk'ın bir lütfudur. Bizde bu ahlak var mı? Biz bir şeyi gizleyebilir miyiz? Hayır. Biz kusur gördüğümüz zaman artık kimseye kolay kolay merhamet edemeyiz. İbrahim Aleyhisselam çok merhametli bir peygamberdi. Bir gün dedi ki ya Rab, Acaba bana verdiğin merhametin ötesinde bir merhamet var mı? Cenab-ı Hak dedi ki sana gerçek merhamet ne? Onu öğreteyim dedi. En yakınında en çok sevdiği insanların günah perdelerini kaldırdı. O insanların kalbinden geçen düşüncelere vakıf olunca onların yanından uzaklaştı. Ya ben böyle kötü adamlarla mı beraberim demeye başladı. Hiç kimseyle arası kalmadı. Cenab-ı Hak dedi ki ya İbrahim, gerçek merhamet ne merak ediyordun değil mi? İşte ben kullarımın dünyaya geldikleri andan itibaren yaptıkları bütün günahları, yapmakta oldukları bütün kusurları, son nefese kadar işleyecekleri bütün seyyiyelerin hepsini biliyorum. Ama ona rağmen onlara yedirmeye, içirmeye, gökten yağdırıp yerden bitirmeye devam ediyorum. Ona rağmen benim huzuruma gelmek istedikleri zaman onları kabul ediyorum. Ona rağmen Allahu Ekber deyip safa durdukları zaman yine onları kovmuyorum. İşte gerçek merhamet bu. İnsan bu merhamet, Allah'ın bu ahlakıyla mütehallik oluncaya kadar birbirlerinin sırlarına vukufiyet fitne sebebi olur.